Evet, şimdi Saklıkent'e gitme zamanı. Sıkıldık evde. Herkesi hapsettiler. Bütün herkes evde hapsolmuş. Gidelim dedik ya. Baktık köyde herkes hayatına devam ediyor mis gibi. Şehirdeki insanlar gibi hapishane hayatı yaşamıyorlar. Apartman dairelerinde, bloklarda. Mis gibi hayat devam ediyor. Bak çiftçi traktöründe, işinde, gücünde. Biz de artık köye geldik. Köyde yaşayacağız. Evet, Saklıkent'e doğru gidiyoruz. Bakalım Saklıkent'te nasıl bir durum, nasıl bir hava. Tabii önleminizi alın. Bulaştırmayın kimseye. Ama bu kadar da tecrit yaşanmaz yani. Bu büyük bir küresel oyun. Bariz ortada. Dünya Sağlık Örgütü'nün ve bu para babalarının korku politikası. İnsanları korkutarak ellerindeki parayı eritip almak, başka hiçbir şey değil. Her şeyi değersiz kılıp öyle bir algı operasyonu. Biz de nokta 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 dedik bu algı operasyonunda ve Saklıkent'e doğru yola çıktık. Mis gibi doğa ama şehirde insanlar tükeniyor. Şehir hayatı insanı mahvediyor. Doğada yaşamak en doğalı, en misi, en güzeli.
Aa, orada ne batayoncuk var.
Nerede?
Burada.
Evet, SAKLIKENT. Bekle, geliyoruz. Saklıkent'e doğru yol aldık. Evde oturmaktan sıkıldık. Daha kaç? Mart'ın 18'inde miyiz? 19'u mu oldu? 18.
19'u bugün.
19 Mart. Şirketler kapatmış Nisan'a kadar bilmem ne bilmem ne. Ama burada her şey devam ediyor. Hayat durmadı yani. Mis gibi hayat var. Köyde, dağda. Valla en güzeli köyde yaşamak. Köye attık kendimizi. Evde durmayacağız ya. En azından köy var, dağ köyleri. Burada şey ne güzel, mis gibi. Ah. Saklıkent'e doğru gidiyoruz. Yolculuk SAKLIKENT. Bugün kayak kayacağız. İnat, bu dünya düzenine inat, bu pislik korkutma düzenine inat. Saklıkent'te kayak kaymaya gidiyoruz. İnadına. Ne bu ya? Manyak ettiler milleti ya. Allah aşkına manyak ettiler milleti ya. Manyak edilmeyin yani. İnanmayın bunlara. Bunlar algı operasyonu yapıyor. Çok fena.
Alın size mis gibi hayat. Herkes dışarıda, çiftçisi işinde. Ne bu ya? Evet arkadaşlar, Saklıkent'e 30 kilometre kaldı. Antalya manzarasına bir bakın. Muhteşem. Ta aşağıda Antalya görünüyor. Deniz, Antalya. Baksana aşkım. Evet. O televizyondaki algıdan, o medyadan, o şehirdeki bu kıskaçtan kaçıp ormana sığınmak en güzeli ya. Var mı ya böylesi? Ta bak orta yerde Antalya, deniz. Burada bir fresh hava var. Mis gibi şehirde insanlar hapis hayatı yaşıyor resmen. Hepimiz hapis hayatı ya. Bu haberlerdeki bu anlatılanlar, algılar. Tamam, dikkat edeceksin. Mutlaka varsa rahatsızlığın koruyacaksın, insanları koruyacaksın da böyle bir algı, böyle bir şey yok. Bunun arkasında çok büyük bir oyun dönüyor. Allah bilir neler dönüyor. Neyse, kendinize iyi bakın. Hapsetmeyin fazla kendinizi. Yine önleminizi alın ama hayat devam ediyor. Köyde, dağda görüyorum çiftçiler. Hoşçakalın. Evet, yukarı doğru çıkarken Saklıkent'e güzel bir durma noktası buldum. Böyle arabaların durabileceği muhteşem bir manzara. Bakınsanıza, ta orta yerde Antalya liman bölgesi görünüyor. Deniz, bütün ihtişamıyla orada bulutlar. Muhteşem. O ilerisi de SAKLIKENT. Daha bir 20 kilometremiz falan var. Valla köyde yaşayacaksın, onu bunu bilmem ama paran olsa hiç şehirde ne işin var? Şehir gerçekten yok abi. Dağlar, dağlar. Kesinlikle dağlar. Evet, 20 kilometre kaldı Saklıkent'e. Doyran'dayız şu anda. Burada yaylalar var. Tatil yaylalar var. Sadece Antalya'dan yarım saat mesafede Doyran Mahallesi. Muhteşem yaylaları görünüyor şu anda bak. Sol tarafta bir yayla evi var. Muhteşem. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Orayı da göreceğiz birazdan. Evet, Doyran Mahallesi'ne geldik. Saklıkent'ten hemen çıktı arkadaşlar. Doyran. Dağlarda kar var tabii ki, görüyorsunuz karşıda. Mart'ın 19'u. Bütün dünyada insanlık Dururken köylerde hayat
Var mı?
Dağların içleri var.
devam ediyor mis gibi. Evet, son 10 kilometre Saklıkent 10. Neredeyiz şimdi? Antalya 40 geride kaldı. Yani Antalya'ya 40 kilometre var gibi yani. Normalde iyi durmadan gelirseniz 40 yarım saatte gelirsiniz.
Anneciğim burası ne? Kocaman. Burası köprü. Köprü mü burası?
Evet.
Evet, kar kokusu.
Oo, baksana burada ne çıkartıyorlar.
Mermer işte orası. Mermer blokları.
Nasıl bir şey yapmışlar.
Mermer ocağı.
Oradan ne çıkartıyor?
Orada mermer ocağı var. Karşıki dağı komple kesip biçmişler.
Dağı kesip
Ama bak burada da mermer blokları var.
Buradan mermer mi çıkıyormuş?
Tabii.
Baksana Sertcan, bulutlara ne kadar yaklaştık. Gördün mü?
Şimdi mermer ocağı da burada. Bak hemen sağda. Bulutlara yaklaştık. Mermer ocağına bak oğlum. Bak kesiyorlar daha. Altında mermer var. Bak kesiyorlar orada karşıda. Daha kesiyorlar. Mermer için. Biraderim için. Zencilerim için. Atlara bak. Gördün mü atları?
At on piyar.
Bir sürü at vardı orada oğlum.
Anneciğim at ne ya?
At.
Ama bu buraya sürdüler.
Kızakla gelir. Atları var onun, kızakları var.
Evet. -1,5-2 derece şu ana. -2 derece üşümüş değil. Harbi üşümüş burası. Soğuk yer ya, üşümüş koymuşlar adamı buraya.
Ya baba orada uçursun mu? Ya baba orada uçursun mu?
Evet.
Oradan teleferik.
Evet, Saklıkent'e geldik. Bir selfie yapalım, Saklıkent selfiesi haydi. Evet, burada Saklıkent'in en üst kısmında böyle ilginç bir ev var. Üçgen şeklinde değişik bir ev. Ezan da okunuyor. Burası da işte Saklıkent. Burada bir otel var. Buradan yukarı teleferik çalışıyor normalde. Bayağı dik bir dağmış ha.
Anneciğim.
Aşkım.
Efendim?
Kapıyı kapatır mısın? Ötüyor.
Evet, buralarda hep buz tutmuş. Her taraf buz tutmuş burada. Kimse yok mu acaba? Böyle hayalet otel gibi. Şeydeki otele benziyor. Jack Nicholson ve ailesinin kaldığı otel. Dağın başında tek başına.
Tam tepap.
Evet, burada Saklıkent Kebap var. Yemek yemek isterseniz Saklıkent Kebap
Tam tepap mı?
Evet.
Ramazan Usta'nın yeri ama şu anda her şey boş. Buralar bir ıssız ki çok ilginç.
Nerede?
Buradakiler de korkmuş galiba Saklıkent'e gelmek isteyenler. Saklıkent burası işte. Evet, Saklıkent'in son durağı. Yani Saklıkent burada biter.
Ama fotoğraf getirmeyin.
Tekrar Antalya'ya ineriz. Evet, Doyran Mahallesi Saklıkent Caddesi bura. Şöyle Saklıkent'e doğru çıkıyor. Zaten burada Üşümüş diye bir yer var. Üşümüş. Burada bir köy evi var ama kimse yok. Sessiz sakin Doyran Mahallesi 2447 sokak. Biraz da kara basalım.
Ayaklarını ıslatma.
Kara basma iz olur. Ley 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 ley. Soğuk, bayağı soğuk.
Evet hadi.
-4 derece buralar.
Oynatacığım hadi içeri giriyoruz artık. Hadi gel.
Orman da çok güzel. Evler var. Eve gidelim mi? Orada bir ev var. Orman evi.
Hadi ayaklarımızı böyle yap ayaklar.
Bakalım mı eve?
Sen bak gel.
Heyecanlı olur.
Buradayız.
Üşümüş. İsmi de iyiymiş ha, üşümüş. Harbi buz gibi bu köşe. Orada kar yok. Burada kar var. Bak burası üşümüş bir yer.
Hadi hadi içeri abi sen babacığım.
Haydi gidiyoruz. Evet. Antalya manzarası. Komple Antalya ayağımızın altında. Saklıkent'ten aşağı inerken Antalya manzarası göstereyim dedim size. Evet, komple Antalya ayağımızın altında şu an. Saklıkent yolu burası.
Ya otur ya. O baba koyuyor mu?
Baba koyun bak orada. Gördün mü baba koyunu?
Nerede o?
Bak koyunlar ne güzel koşuşturuyorlar.
Arabayı neden daha
Ha, gelmiyorlar ki arabaya. Bak şişko koyun var. Tombiş koyun benim gibi.
İşte. Koyun.
Bak keçi var bir de.
Çiçeği
Siyah keçi.
siyah.
Koyun. Bak beyazlar koyun. Siyah olan keçi. Boynuzlu. Çok güzeller.
Keçiler koca. Ya neden dermiyor keçileri?
Ha.
Keçileri seveceğim.
Sevecek mi? Hadi.
Evet.
Şu aramıza şey girdi.
Sen de der baba.
Dur orada tekrar buluşur muyuz? Bakayım. Akşam evde izliyorum. Hı. Tamam sen götür. No.
Serkan Portmonee. Hadi gel.